Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market on dokuz Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Alpina beyaz ankastre set geliyor. üç parçadan oluşuyor. Satış fiyatı yedi bin üç yüz lira. Lusso el blender seti bin sekiz yüz lira. Arzum çubuk blender dokuz yüz doksan dokuz lira. A R C yüz kırk bir çay makinesi yine Arzum marka bin dört yüz lira. Asonic şarj edilebilir pilli su pompası yüz otuz dokuz lira. S M kadın erkek terlik adet fiyatları iki yüz doksan dokuz lira. Kadın pantolon crinkle kumaş yüz kırk dokuz lira. Kadın pijama takımı üç yüz doksan dokuz. Kadın viskon tek alt yüz yetmiş dokuz lira. Üçlü kadın erkek desenli patik çorap elli lira. Kadın aksesuarlı terlik yüz yetmiş dokuz lira. Kasa arkası indirimlerde Blendax şampuan çeşitleri altmış dokuz lira. Anavarza bal akıllı kapak yüz on dokuz lira. Ülker Biskrem kakaolu poşet iki yüz gram yirmi beş lira. Duru sıvı sabun çeşitleri doksan dokuz lira. Ülker vişne aromalı pirinç patlaklı dev kare doksan beş lira.